Bunlar çok iyi bilsinler ki elhamdülillah, elhamdülillah bugün bu gençlik şahittir. Üstadımızın verdiği o güzel, o mükemmel, o değerli mücadelenin neticesinde bugün İslam gençliği artık İslam şuuruyla şuurlanmıştır. İslam gençliğinin ellerinde artık tevhid bayrakları vardır. İslam gençliği artık La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyorlar. İslam gençliği artık şeriattan başka, Allah'ın dininden başka, Allah'ın kitabından başka, Allah'ın kanunlarından başka insanlık için bir kurtarıcı, kurtarıcının olmadığını çok iyi bir şekilde bunu kabul etmişlerdir.
Evet, Bediüzzaman'ı anmak için, anlatmak için Muş'tayız. Muş'a daha önce de gelmiştik sanırım yine bu vesileyle. Biz Bediüzzaman'ı, Risale-i Nur'ları belki çok yerde anlattık veya dinledik ama Üstad'ı Muş'ta anlatmak, Van'da anlatmak, Bitlis'te anlatmak biraz daha farklı. Çünkü ben ne zaman bir Muşlu görsem, ne zaman bir Bitlisli görsem, ne zaman bir Vanlı görsem, inanın onda Bediüzzaman edası buluyorum. Said Nursi Hazretleri'nin sanki bir edası var. Ne zaman Muş'un ismini duysam aklıma inanın hemen Bediüzzaman geliyor. Dünyanın neresinde olursa olsun şu son asrın insanı Bediüzzaman'a borçludur. Sadece Türkiye değil, sadece Kürdistan'ı değil. Dünyanın neresinde insanlık yaşıyorsa hepsi Bediüzzaman'a vefa borçludur. Ama Muş biraz daha fazla borçludur. Çünkü Muş'u Muş'u Ruslardan kurtaran aslında Bediüzzaman'dır. Van'ı, Bitlis'i talebelerini feda ederek, şehit vererek kurtaran, geri alan Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'dir. O yüzden Muş'un iki kat fazla vefa borcu var Bediüzzaman'a. Bitlis'in, Van'ın iki kat daha fazla borcu var. Evet, Bediüzzaman'ı anlatmak öyle kolay bir şey değil. Yani şöyle yarım saatte seksen üç yıllık bir ömrü nasıl anlatacağız? Şimdi arkadaşlarımız sinevizyon böyle hızlı hızlı geçtiler. E biz araları doldursak sabaha kadar sizi burada bekletmemiz lazım. Hızlı geçsek aynısını söylemiş olacağız. İşimiz çok zor.
Bediüzzaman'ın Bediüzzaman'ın aslında biz hayatımızda sürekli sözlerini tekrar ediyoruz. Yani Bediüzzaman'ı konferanslarda anlatmıyoruz aslında. Farkında olalım veya olmayalım, biz Bediüzzaman'ı sürekli anlatıyoruz zaten. Yani dilimizde sürekli sözleri var. Mesela iman insanı insan eder. Söylemeyen var mı aramızda? Veya her doğruyu her yerde söylemek doğru değildir. Bunu söylemeyen var mı aramızda? Yani biz aslında sözlerimizle sürekli anlatıyoruz zaten. Bediüzzaman'ı anlatıyoruz. Bediüzzaman bizim içimize işlemiş. Bizim içimize işlemiş.